Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yuvalıkları taktım ve bugün dişleri eşe attım ve bakın hangi dişleri eşe attım ve kuşlar şu an ne durumda, ne yapıyorlar ona bakalım hep beraber. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı erkeğimizin yanına o kafesle anlaştı dişi koydum. O dişi de bayağı bir iri zaten. Şöyle bakın, bunlar anlaşmaya başladı zaten hemen. Bakın arkadaşlar, hemen dişini kur yapmaya başladı erkek. Zaten bunlar salmada eş almışlardı. Anlaşabiliyorlardı. Bunları fark etmiştim ben, gördüğünüz gibi. Bakın kur hareketleri yapıyorlar hepsi. Şu an bakın arkadaşlar şöyle komple. Arkadaşlar dişimiz bir yaşında hemen hemen. Dişimiz de zaten bayağı bir iri. Erkek de zaten kızgın. Erkek eğer yumurtlarsa erkeğin ilk yavruları olacak. Dişinin de ilk yavrusu olacak. Bakın arkadaşlar. Bir numaradaki dişimiz bu arkadaşlar. Şimdi birazdan iki numaraya geçeceğiz. İki numarada hangi dişiyi koydum erkeğimizin yanına, size onu göstereceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlara da mısır ve maydanoz verdim. Şöyle kafesin içine bırakabilirsiniz. Onlar yer zaten. Kemirmeye başlarlar. Dişiyi şimdi attım arkadaşlar sizlere göstermek için. Ve videoyu yeni çekiyorum zaten şu an. Ve iki numarada arkadaşlar hangi erkeğimiz ve hangi dişimiz var? Sizlere onları gösterelim. Böyle bir renk çalışması yaptım bu sefer. Dişi bayağı bir ürkek. Bakın. Arkadaşlar normalde sarı sarı yapacaktım ama daha önce eşe attığım için bunlar kavga ediyordu. Mecbur bu şekilde eşleri ayırdım ben. Bu şekilde eşlemeler yaptım. Sizlere de bu şekilde göstereyim. Bakalım bunları bir deneme amaçlı yaptım arkadaşlar şu an. Ee, dişimiz var. Hemen hemen on on beş tane dişimiz var daha ekstradan. Eğer eş tutmayan olursa hemen değiştireceğim. iki numarada bu var. Bu çiftimiz. Ve üçüncü numaraya geçiyoruz arkadaşlar. üç numarada bu çiftimiz var. Bakın üç numarada bu çiftimiz var. Yeni eşe attığımız.
Şu an dişi kafesi geziyor. Kafesi çözmeye çalışıyor. Şimdi dört numarayı göstereceğim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar zaten erkek kızgın. Dişi de zaten kafesi görmüştüm. Dişi de bayağı kızgındı. Diğer dişileri kuru yapıyordu. Bakın şöyle. Kafes biraz ters tarafta olduğu için kuşların tam net gözükmüyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Erkek kuşun gözleri böyle döner. Kafasındakileri biraz çarpar ve arkadaşlar dişi de gözlerini döndürür. Bakın şöyle. Ve dört numaraya geçiyorum arkadaşlar. dört numarada böyle bir renk çalışması yaptım. Aynı renk bunlar da hemen hemen zaten. Dişimiz hemen hemen beş aylık civarında. Bakın arkadaşlar burada bir yeni çiftimiz var. Arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Ve beşinci numarada arkadaşlar beyaz çift attım. Şöyle gördüğünüz gibi. Erkeğin biraz kuyrukları yorulmuş. Çünkü kalabalık olduğu zaman arkadaşlar kuşlar birbirlerinin kuyruklarını çekebiliyorlar. Ve bakın arkadaşlar beş numarada bunlar var. Bir de altı numarayı göstereceğim size şimdi. altı numarada neler var arkadaşlar bakalım. Hangi çiftimiz? Ve altı numaraya geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane albino kırmızı göz dişimizi attık. Ve beyaz erkeğimizi attık. Bakın arkadaşlar buradaki çiftimiz de bu. Artık arkadaşlar bakalım biraz bekleyeceğiz. Artık kuşlar ne zaman çiftleşecek, ne zaman anlaşacak. Duruma göre bunları gözlemleyeceğiz. Baktık e, olumsuz bir iş görürsek kuşlarda hemen dişi veya erkeği değiştireceğiz. Doğru çifti bulacağız arkadaşlar. Bakın.
Ve şimdi diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Şöyle salmamızda hangi dişlerimiz kalmış onlara bir bakalım. Burası gördüğünüz gibi komple dişlerimiz. Aslında beyaz erkekleri şu mavi beyazlara vurmayı düşünüyorum tekrardan. Çünkü onlar benim eski bir soyum. Bir bakayım arkadaşlar duruma göre, olmazsa burada üç tane aynı renk var. Gördüğünüz gibi. Hatta dört tane. Onları değerlendirebilirim. Hatta bakın arkadaşlar hemen dişimiz yuvaya girmeye başladı. Şöyle size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Hemen dişimiz yuvaya alışmaya başladı. Arkadaşlar bakın burada kaç tane dişimiz kalmış? dört, sekiz, dokuz, on, on iki tane dişimiz var şu an burada. Arkadaşlar bu arada yeni yavrular çıkmaya başladı. Yarın sizlere onları göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Ve burada da e, damızda ayırdığım kuşlarımız var. Yavruluktan kendimiz yetiştirdiğimiz. Burada bir tane beyaz erkeğimiz var hatta arkadaşlar. Ve buraya geçtik. Şöyle şunları göstereyim sizlere. Diğer sarmadaki. Bu alttaki sarmayı boşalttım arkadaşlar. Burada kuş yok. Çünkü kuşlar alttan bayağı bir kemirmişler orayı. Orayı açabilirler. Hatta oradan da bayağı bir yem dökülüyor aşağıya. O yüzden arkadaşlar orayı şu an boşalttım. Bu şekilde daha iyi oldu. Kuşlar biraz rahatladı tabii ki. Bakın burada jumbolar, teksazlar, onlar var. Ve şöyle komple size kafesleri çekeyim arkadaşlar. Bakın. Diğer taraftan başlayalım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kanaryalar var. Bu kanaryamızın bir tanesi kırılmış. Sana ne oldu bakayım?
Ona bakacağım arkadaşlar biraz sonra. O biraz kırılmış çünkü. Buradaki diğer çiftimiz de bu durumda. Bunlara şu an yumurta yok. Bakalım olmazsa arkadaşlar bu çifti değiştiririm. Olmazsa sarmadaki mavi beyaz dişleri koyarım buraya. Ve arkadaşlar buradaki kuşlar da bugün baktım bayağı bir kuru yapmaya başladılar. Jumbolarımız. Ve diğer tarafta arkadaşlar kuş çok olduğu için e, videom biraz kısıtlı. Telefondan çektiğim için kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar buradaki çiftimiz de böyle. Bunlarda da şu an yumurta yok. Bunların da şu an hani eşleştiğini görmedim hiç. Ama kur yapıyorlar birbirlerine. Bunları biraz bekleyeceğiz. Bunlara biliyorsunuz biraz zor oluyor yumurta yavru alması. Ve diğer tarafta arkadaşlar bu çiftimiz var. Bunlara ben bugün mısır ve maydanoz koydum. Bakın her bir kafese böyle bir tane mısırları kestim. Koydum. Kuşlar kemiriyor arkadaşlar. Kuşlar için vitamin. Bakın buradaki çiftimiz de böyle. Bu çiftimiz tekrar yumurtladı. Bunların altına arkadaşlar Texas yumurtası çekmeye başladım. Bunları bakıcı olarak yapacağım. Çünkü onlar normal arkadaşlar yumurtaları garanti almam gerekiyor. Bazen dişiler yumurtayı kırabiliyor. Daha önce o dişileri görmüştüm ben. Yumurtaları kırmıştı. O yüzden ben de hemen yumurtaları kaydırdım. Buradaki çiftimizde de şu an bir şey yok. Şimdi arkadaşlar buradaki yavrularımız da yeme gitmeye başladılar. Zaten bakın arkadaşlar böyle mısırı kemiriyorlar. Burada üç tane yavrumuz var. Bir tanesi diğeri yuvada. Dişimiz tekrardan yumurtladı. Arkadaşlar siz de böyle mısırları kafesin içine koyarsanız kuşlar yer, kemirmeye başlar. Arkadaşlar kuşlara maydanoz vermeyi unutmayın arada sırada. Kuşlar maydanozu seviyor.
Erkeğimiz de yerde arkadaşlar. Şöyle bakın erkeğimize de. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.